Merhaba Trend Sektör izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün İzmir Menderes bölgesindeyiz. Et Dünyası markasının konu olduk. Yanımızda marka sahiplerimiz bulunmakta. Bakalım burada verilen değerli hizmetler nelermiş. Merhaba Esat Bey, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizler nasılsınız İsmail Bey?
Şükürler olsun. Çalışmaca bir yaramazlık yok. Sizleri sormalı.
Allah kolaylık versin. Teşekkür ederim. Öncelikle bizleri konuk edip programımıza konuk olduğunuz için teşekkür ediyorum sizlere. Ekran başındaki izleyicilerimize markanızın verdiği tüm hizmetleri, lezzetleri aktaracağız. Ama öncesinde sizleri de yakından tanıtmak istiyorum. İsmail Gürsoy kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
Ben İsmail Gürsoy, 32 senedir bu işi yapıyorum. Birçok işletmem oldu. Yaklaşık 1,5 aydır da Et Dünyası olarak Menderes bölgesinde hizmet veriyoruz.
Biz de hayırlı uğurlu olsun diyelim bölgemize inşallah.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Peki Esat Bey, sizleri de tanıyalım. Esat Palamut kimdir? Bu sektöre ne zaman nasıl girdi?
Ben Esat Palamut, yaklaşık 20 seneden beri bu işteyim. Abimle beraber hem restoran hem kasap olarak işlerimizi birleştirdik. Bu sektöre böyle bir adım atmış olduk. Et Dünyası markası da böyle oluşmuş oldu.
Yani bölgemize de farklı bir konsepte marka kazandırdığınız için sizleri de kutluyorum, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Peki İsmail Bey, yani baktığımız zaman menümüzde her damak tadına uygun enfes lezzet ve tatlarda sunumlarınız var.
Evet, evet, evet. Yani
Birazcık menümüzü konuşalım. Menümüzde neler var?
Adana'mız var, kuzu pirzolamız var, güzel kasap köftemiz var. Esat Ustam'ın ellerinden harika bir köfte yapıyor.
Eyvallah.
Urfa'mız var, kuzu şişimiz var, tavuk şişimiz var, tavuk kanadımız var. Yanında verdiğimiz tablacı salatamız var. Özellikle anlık yapıyoruz bunu. Yani önceden yapıp bekletmeli değil.
Yani müşterinin isteğine göre
Müşteri sipariş verdiği anda taze taze yapılıyor. Yemekten sonra ikramlarımız, kazandibimiz var, Kemalpaşa tatlımız var, kaymaklı soğuk mezelerimiz var. Daha birçok şey var.
bu şekilde hizmet veriyorsunuz.
Şatobriand bile yapabiliriz ama yani o artık müşterinin isteğine göre tabii tabii kesinlikle kesinlikle.
Birazcık da müşterinin isteğine göre hareket ettiğiniz bir durum yani bu.
Et dünyası etle alakalı. Ne istiyorsanız bulamayacağınız bir şey yok.
Her şey mevcut.
Ne isterseniz, ne isterseniz.
Peki yani baktığımız zaman gıda sektöründe hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Yani ürün tedariğinden hijyenik ortam, her şey hassas bir konu.
Doğrudur.
Peki bu ürünleri Esat Bey nereden nasıl tedarik ediyorsunuz?
Kendi besi çiftliğimiz var. Yetişmediği zaman da zaten bu yörenin kendi yöresel hayvanlarını kullanıyoruz. Tedariğimizi öyle şekilde de tamamlıyoruz.
Ya bizzat kendi besi çiftliğinizden tedarik ettiğiniz ürünler.
Aynen. Evet. Yetişmediği zaman da bu yörenin hayvanlarını kullanıyoruz zaten.
Peki İsmail Bey, baktığımız zaman gıda sektörüne hizmet veriyorsunuz. Yani ürünlerinizin lezzeti, tatları, kalitesi ve hijyenik ortamı çok önemli. Buradaki ürünlerinizin lezzet ve kalitesini nasıl koruyorsunuz?
Kesinlikle.
Ürünlerimizin lezzet ve kalitesini bir kere kullanacağımız kadar alıp malı bekletmemek için savaş veriyoruz ve yaptığımız ürünleri günlük yapabileceğimiz kadar anlık kendi elimizde olduğumuzdan, işimiz elimizin altında olduğundan dolayı taze taze bittiği süreçte yapmaya uğraşıyoruz. Öbür günlük, kesinlikle günlük ve taze üretim.
Yani günlük ve taze tüketim burada.
Ertesi güne bir mal kalmıyor. Yani yaptığımız Adana'dır, Urfa'dır, tavuk şiştir, işte kanatlar soslanmıştır. Bunların hepsi günlük marinasyondan geçtikten sonra bir gün önceden dinlenmeye alınıyor. Dinlenmeye aldıktan sonra ertesi gün tüketim başlıyor. Tüketimi de yaptıktan sonra işimiz hızlı oldu. Anlık müdahale edebiliyoruz. Anlık kendimiz yapıp tekrar taze taze satmaya gayret ediyoruz. En güzeli taze satmak. Bekleyen malın şeyi olmuyor böyle.
Alıcısı az olur.
Şeyi olmuyor, keyfi olmuyor. Keyfi olmuyor. Güzel mal zaten tezgahta kendini satıyor.
Peki İsmail Bey, hayvan seçimlerinde ve kesimlerinde nelere dikkat ediyorsunuz?
Hayvan kesimlerinde özellikle yaşına, sağlığına, İslami usullere göre kesiliyor mu, kesilmiyor mu ona dikkat ediyoruz. Öbür türlü tedarikçilerden aldığımız mallarda da geldiği zaman içinden güzel hayvanlar alıp taze taze işlemek için savaş veriyoruz.
Yani tamamen sizlerin gözetimi altında bir kesim gerçekleşiyor.
Kesinlikle tabii tabii birebir birebir birebir. Görmediğimiz hiçbir şeyi almıyoruz. Canlı alıyorsak canlı görmemiz lazım. Öbür türlü kesilmiş de gelmişse eğer de içinden bizim lezzetimize, kendi göz zevkimize veya sunabileceğimiz insanlara sunmak istediğimiz ürünleri kendi gördüğümüz şekilde alıp hizmet vermeye devam ediyoruz. Neden et dünyası? Aşkla yapıldığı için et dünyası. Her yaptığımız ürünlerde kendi sevgimizi ve aşkımızı kattığımız için ve özgüvenli bir şekilde hizmet verdiğimizi bildiğimiz için dumana gel dumana diyoruz.
Peki, verdiğiniz değerli bilgiler için çok teşekkür ederim sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Umarım ilerleyen zaman zarfında hedef amaçlarınıza ulaşmış olursunuz. Evet değerli izleyicilerimiz, İzmir Menderes'ten Et Dünyası markasına aktaracaklarımız bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın.